Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın sevilen başrol oyuncuları Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den yeni kamera arkası paylaşımlar, yepyeni haber ve görüntüler yayınlamaya devam ediyoruz. Dizimizin bu hafta reytingleri maalesef bir hayli düştü. Bakalım gelecek haftada neler olacak? Dizi ekibi bu hafta bir toplantı yaptı ve yeni kararlar aldı. Bakalım bu kararlar dizimizi nasıl etkileyecek? Olumlu yönde alınan yeni kararlar dizimizin reytinglerini yükseltecek mi? Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.